Palandöken Kayak Merkezi. Palandöken, dünyanın en uzun ve en dik kayak pistlerine sahip önemli bir kayak merkezidir. New York Times gazetesi tarafından dünyadaki en iyi 41 kayak merkezi arasında 18. sırada gösterilmiştir. Palandöken'deki pistler, toz kar özelliği sayesinde kayak sezonu boyunca mükemmel kalitede kar sunar, bu kar yapısı kayakçılar için en iyi koşulları sağlar, ayrıca pürüzsüz bir yüzey sunar, bu da daha iyi bir kayma, daha iyi manevra yapma ve hızlı kayma olanağı sağlar. Palandöken'de çeşitli kategorilerde kayak ve snowboard yarışmaları düzenlenirken, kar festivalleri de gerçekleştirilmektedir. Palandöken Kayak Merkezi hangi ilde ve şehir merkezine kaç kilometredir? Palandöken Erzurum ilinde olup şehir merkezine 5 kilometrelik yani 5 dakika mesafesiyle dünyada şehir merkezine en yakın kayak merkezlerinden biridir. Ayrıca kayak merkezi Erzurum Havaalanı'ndan normal şartlarda 25-30 dakikalık mesafededir. Palandöken'de kar kalınlığı ne kadar? Kayak yapmak için sahip olunması gereken ortalama kar kalınlığı 50-70 santim olarak bilinir. Kayak pistleri kar kalınlıkları için önemli bir detay da bu karın ezilmiş olmasıdır. Palandöken'de kar kalınlığı 85 ile 110 cm arasında değişmektedir. Yani yeterince kar genellikle oluyor. Palandöken kayak sezonu ne zaman açılıyor? Benzersiz pistlerin, unutulmaz anların ve kışın tüm güzelliklerinin buluştuğu adres Palandöken'de 2023-2024 kayak sezonu 29 Kasım Salı günü başladı. Genellikle kar yağışının Ekim-Kasım aylarında kendini gösterdiği Erzurum'da, kayak mevsimi Kasım ayından itibaren başlamakta ve Nisan ayının sonuna kadar sürmektedir. Palandöken Kayak Merkezi kaç metre? Palandöken Kayak Merkezi'nde kış sporları faaliyetleri 2200-3176 metre yükseklik kuşağı üzerinde yer almakta ve kuzeyden güneye Namlıkar, Hınıs Boğazı, Konaklı, Ülkeroğlu ve Yağmurcuk bölgeleri üzerinde yapılmaktadır. Kayak merkezlerinin toplam pist uzunluğu ise 87 kilometreyi bulmaktadır. En uzun kayak parkuru 12,5 kilometre uzunluğundadır ve bu parkur boyunca kesintisiz olarak kayak yapabilirsiniz. Palandöken Kayak Merkezi nerede ve nasıl gidilir? Palandöken'e havayolu ile ulaşım, Çiftlik ilçesinde bulunan Erzurum Havalimanı ile sağlanmaktadır.
Otobüs yolculuğu için şehir merkezinde bulunan Erzurum Otogarı kullanılmaktadır. Çevre illerden ve İstanbul gibi büyük şehirlerden doğrudan Palandöken'e otobüs ile ulaşım sağlamak da mümkündür. Palandöken'e doğrudan ulaşım sağlayan bir tren hattı bulunmamaktadır. Tren yolculuğu ile Erzurum'a gitmek isteyen ziyaretçiler Doğu Ekspresi'ni kullanarak Erzurum'a geldikten sonra ilçeye aktarma yapabilir. Erzurum Havalimanı Palandöken Kayak Merkezi 15 dakika olup, Palandöken Kayak Merkezi, Erzurum Şehir Merkezi 5 dakikadır. Palandöken Kayak Merkezi'nde gece kayak yapılıyor mu? Türkiye'nin ve dünyanın önemli kayak merkezlerinden Erzurum'daki Palandöken Kayak Merkezi, gece kayağıyla kayakseverlere keyifli anlar yaşatıyor. Palandöken Kayak Merkezi pistleri. Palandöken Kayak Merkezi, toplamda 56 adet pist içermektedir. Bu pistler farklı zorluk seviyelerine sahiptir ve şu şekilde dağılım göstermektedir. Kolay pistler, 30 adet. Orta pistler, 12 adet. Profesyonel, zor pistler, 9 adet. Doğal pistler, 5 adet. Palandöken 2 olarak bilinen Konaklı Kayak Merkezi, bu toplam pist sayısına ek olarak 24,8 kilometrelik pistlere sahiptir. Ayrıca başlangıç ve bitiş kotları arasındaki irtifa farkı 1100 metredir. Palandöken Kayak Merkezi liftleri. Kayak merkezinde 5 adet telesiyej, 4500 kişi saat kapasiteli, 1 adet teleski, 300 kişi saat kapasiteli, 2 adet baby lift, toplam 1800 kişi kapasiteli, 1 adet gondol lift, 1500 kişi saat kapasiteli mevcuttur. Palandöken Kayak Merkez Otelleri. Bölgede 4'lü 4 yıldızlı ve 6'sı 5 yıldızlı olmak üzere 10 turistik tesis bulunurken, kayak evleri, günübirlik tesisler ve lokantalar da mevcuttur. Kayak merkezinde konaklama kapasitesi yaklaşık olarak 5530 kişiyi kapsamaktadır. Bu olanaklar, ziyaretçilere rahat ve keyifli bir kış sporları deneyimi sunar. Otellerden bazıları ise Snowdora Ski Resort Hotel 80 odalı dağ oteli olup kayak odası ve Wi-Fi bulunmaktadır. Dedeman Palandöken 40 odalı dağ oteli olup havuz, kayak odası ve Wi-Fi bulunmaktadır. 2 kişi gecelik 195 euro yani 5000 Türk Lirası denk geliyor. CI Hotels 400 odalı dağ oteli olup havuz, kayak odası ve Wi-Fi bulunmaktadır.
Polat Erzurum Resort Hotel 400 odalı dağ oteli olup havuz, kayak odası ve Wi-Fi bulunmaktadır. 400 Euro yani 11.200 Türk Lirası gecelik fiyatıdır. Ve Hotels Palandöken 30 odalı dağ oteli olup havuz ve Wi-Fi maalesef bulunmamaktadır. Palanski Convention Resort 140 Euro yani 4200 Türk Lirası gecelik fiyatıdır. Erzurum Konaklı Otel 36 odalı dağ oteli olup kayak odası ve Wi-Fi bulunmaktadır. Snowdora Gölet 17 odalı dağ oteli olup havuz ve Wi-Fi maalesef bulunmamaktadır. Palandöken Kayak Merkezi'nde kar var mı yok mu diye merak ediyorsanız, genellikle Kasım ve Nisan aylar içerisinde kar oluyor, ancak anlık canlı izlemek için videonun açıklama kısmında Palandöken canlı yayın linkine tıklayıp izleyebilirsiniz. Palandöken Kayak Merkezi Skipass fiyatları güncel olup ekrandan takip edebilirsiniz. İlerleyen dönemde değişen fiyatlar için yine videonun açıklama kısmında linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Palandöken Kayak Merkezi kayak kiralama ücretleri 2024 listesi şu şekildedir. Kayak takımı kiralama ücreti 300, kayak kiralama ücreti 200, kayak ayakkabısı kiralama ücreti 140, snowboard takımı kiralama ücreti 500, sezonluk dolap kiralama ücreti 1, 800, snowboard ayakkabısı kiralama ücreti 200, mont kiralama ücreti 100, salopet kiralama ücreti 100, çocuk montu kiralama ücreti 80, çocuk salopet kiralama ücreti 80, baton kiralama ücreti 50, kızak kiralama ücreti 50, kask kiralama ücreti 70, günlük dolap kiralama ücreti 150. Palandöken Kayak Merkezi aktiviteleri saymakla bitmez, planlanmış bazı aktivitelerden bahsedecek olursak 13 Ocak 2024 Snowdownhill aktivitesi, 10 Şubat 2024'te Palandöken Ski Touring, 14 Şubat'ta Palandöken Fest aktivitesi, 17 Şubat'ta Palandöken Ace Park Şampiyonası ve 22 Şubat'ta ise Frozen Fest aktivitelerine katılabilirsiniz. Ayrıca Mart'ın son haftasında ise Freestyle Snowboard Şampiyonası vardır. Bunların dışında sizler de yamaç paraşütü, dev salıncak, zipline, insan sapanı, karın üstünde uçmayı denemek isterseniz, insan sapanı tam size göre. Buz duvarı tırmanışı, kar üzerinde buz tırmanış deneyimi yaşamak isteyenler için Palandöken'de buz duvarı tırmanışı yapma fırsatı bulunuyor. Yine sayamadığımız birçok yaz aktiviteleri de mevcuttur. Bunlar ise bisiklet kiralama, kano kiralama, yunus kiralama, ATV, mesire alanı, çadır kurma, gokart, macera parkı, gondol gezisi, bu aktiviteler içerisindedir.
Palandöken Kayak Merkezi'nde yeme içme olarak dünyada 2700 metrede bir ilk olan küre restoran yöresel yemekleri, dünya mutfağı, tatlıları, sıcak ve soğuk içecekleriyle eşsiz lezzetler sunmaktadır. Erzurum manzarası veya kayakçıları izleyerek kayak sonrası kar manzarasında keyif yapmak isteyenler için unutulmaz lezzetler tadacaksınız. Kapsül Kafe, modern konsepti ve her tarafının tamamen camla kaplı olmasıyla sizlere ferah bir manzara ve diğer kayakçıları seyrederken sizlere keyifli bir kahve içme imkanı sunuyor. Pist ve lift kuralları. Liftlere iniş binişler gösterilen bölgelerden yapılmalıdır. Lift operatörünün yerinde olmadığı durumlarda lifti kullanmayınız. Snowboard kullanıcıların, lifte bindikleri andan itibaren ininceye kadar ayakları serbest, snowboardları açık kalmalıdır. Boyları 1,25 metrenin altında olan çocuklar, lifti tek başına kullanamazlar. Lifte binerken sırt çantanızı sırtınızdan çıkartmanız gerekiyor. Liftin aniden durması halinde lütfen sakinliğinizi koruyunuz ve operatörlerden gelecek olan talimatları bekleyiniz. Acil durumlarda 0533 619 18 25 telefon numarasını ya da 112 arayınız. Yürüyen halı liftlerine biniş ve inişler sadece başlangıç ve bitiş noktalarından yapılmalıdır. Ortadan, kenardan vs yapılan biniş ve inişler tehlikeli ve yasaktır. Liftleri, belirtilen açılış ve kapanış saatleri dışında lütfen kullanmayınız. Lift kullanırken, sandalyede yan oturmak, zıplamak, ayağa kalkmak, güvenlik barını gereken yer dışında kaldırmak gibi tehlike arz edebilecek hal ve hareketlerde bulunmak kesinlikle tehlikeli ve yasaktır. İletişim bilgileri ve açık adresi ise Yunus Emre Mahallesi Küme Evler Palandöken Kayak Merkezi. Telefon numarası ise 0442 315 68 41. Umarım sizin de geçirebileceğiniz iyi bir kayak tatili olur. Bizlere teşekkür etmek isterseniz yorumlarınız bizler için önemli. Ayrıca başka kayak merkezini merak ediyorsanız yorumlar kısmına yazmanız bizi memnun eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.